Merhaba arkadaşlar. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bu harika renklerimle çalışacağım. İplerimi tanıtayım. 534 mürdüm, 525 pembem, 269 yeşilim. İplerim 4 katlıdır. Oyalı suni ipek iptir. İğne oyası, fular sayfası Hediye Hanım'dan temin ediyorum. Kapıda ödeme rahatlığı vardır arkadaşlar. Bu benim örnek bezim. Ben örnek bezime şöyle birkaç tane kuyumcu kafesi yaptım. Bir tane de sizinle yapalım. Modelimizi başlayalım. Bir zürafa yapıyorum. Geriye alıyorum. Dibine değil, yandaki zürafamın içine iniyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Bir tane köprü yapıyorum. Arada bir zürafa bırakarak yana geçtim. Geriye aldım. Aldığım yere küçük bir kiprik. Bu da bizim İstanbul lalemiz olsun. Lale zamanı geldi. Bakın, sinek kanadı ile bir yaprak çalışalım. 2 oldu. 3 ve 4. 4 tane yeterli. Şöyle bunu geri çekelim. Ve buraya 2 tane kiprik yapalım. 1 2 ve tekrar buraya iniş ipimizi de sayarak 3 tane zürafa yapalım. İndiğimiz ipi de saydık. 3 tane oldu. Bir zürafa yapıyorum. Geriye alıyorum. Ve kuyumcu kafesi.
Tekrar ben böyle bunu biraz ilerleteyim. Sonra modelimizle devam edelim. Bakın. Arasıyla beraber gidiyor. Yaprağımız üzerine gelmiş. Buna da dikkat ederiz bakın. Evet, bakın çiçeğimizin zemini hazır. Şimdi pembe ipimizi elimize alıyoruz. Ve buraya bir köprü yapıyoruz. Burada iki tane küçük kiprik bırakmıştık. Bakın. Altta kalan ipimizi değerlendiriyoruz. Bu büyüklükte olması yeterli. Yuvamızın içine sıfır geçiş yapıyoruz. Ve bir kiprik yapıyoruz orta boy. Bakın bu boyda. Ve iki tane zürafa yapıyoruz. 1 ve 2. Geriye alıyoruz. Bu iki sayımızı 5 sıra koruyacağız. Kipriklerimiz aynı boyda olursa daha güzel olur. Şöyle yan yana duracaklar. Hafif büyüklük vardı. Bakın. Ve iki sayımızı koruyoruz. Tekrar geriye alıyoruz. Yine kiprik. Yine sayımızı koruyoruz. Geriye aldık. Bir kiprik daha yapıyoruz. Şöyle kipriklerimiz birbirine yakın dursun. Bakın. Bu kez artırma işlemimiz bitti. Geriye alıyoruz bu zürafamızı. Tepesine bir kiprik ve iniyoruz. Bu şekilde yandan iniyoruz.
Ve yuvamızın içine indik. Bakın. Şimdi elimizde çeviriyoruz. Bunu kesmeden böyle geriye aldım ve bir kiprik yapıyorum. Önce içine sıfır, yine geçiş yaptım bakın. Düğüm kirliliğimiz yok. Şöyle aynı boyda olmasına dikkat edelim. Kiprik. Yine iki tane zürafa. Buraya dikkat edelim. Üst üste gelmesin bakın. Tekrar geriye aldım. Yine kiprik. Nasıl hızlı geçiyorlar arabalar. Yine sayımı koruyorum. Ben bunu eski YouTube'uma da çekmiştim. Burada da bulunsun istedim. Şöyle geriye aldım. Aslında bu bir tığ oyasıydı arkadaşlar. Tığ oyasını iğne oyasına çevirmiştim. Bakın siz de görünce çok beğeneceksiniz. Muhteşem oluyor çünkü. Düğümlerimizi tek düğüm atalım. Kipriklerimiz dönmesin. Ve sonuncuyu yapıyoruz bakın. Bunun da tepesine bir kiprik. Yine yuvamızın içine yandan ineceğiz. Bakın şu şekilde dursun. Şöyle yandan yandan iniyoruz. Aa, ters çevirmişim. Ben diyorum niye iğnem batmıyor.
Ve yuvamızın içine indim. Şimdi koyu mürdüm ipimizi iğnemize takıyoruz. Şimdi koyu rengimizi elimize aldık. Burada bırakmış olduğumuz ilk bakın iniş ipimizin içine bağladık. Ve buradaki iniş ipimizin içine de bu ipimiz altta kalsın. Onu da oraya gizleyeceğiz. Bakın bu şekilde. Bunu artık kesebiliriz. Bunun içine sık iğne çalışıyoruz. 0 geçiş yaptık. Bakın. Ve sık iğneler yapıyoruz. Sık iğne derken minik minik zürafa, bakar mısınız? Şunun güzelliğine bakın. Bayıldım. Renk uyumu şahane. Saymadık ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir tane daha yapalım. Sayımız 8. Bakın. Tam İstanbul lalesi kızlar. Şunun güzelliğine bakın. Ben birkaç tane böyle yapayım. Bir mor, mor değil pardon. Bir mürdüm bir pembe, bir mürdüm bir pembe. Birkaç tane çalışıp hemen geliyorum. Evet bakın ben ara yolumu böyle süsledim. Şunun muhteşemliğine, güzelliğine bakar mısınız? Bayıldım, bayıldım. Ve önce şu aradaki pembemi yapayım. Ben 8 tane koymuştum. Siz 9 tane koyun. İki kenardan da birer tane boş kuyumcu kafesiniz kalabilir. Ben şöyle çektim. Alt ipi kesme derdim olmasın diye. Bakın. Şu şekilde.
Bakın. Çok güzel, muhteşem. Yapın, sayfalarınıza koyun kızlar. Değişiklik, müşteri her zaman dikkat çekiyor. Ben öyle yapıyorum. Yaptığım bütün modellerimi sayfamda paylaşıyorum. Fiyat bilgisi alan oluyor. Sipariş vermek isteyen oluyor. Ben sipariş almıyorum tabii ki. Buradan da söyleyeyim. Çok yoğun çalışıyorum bu aralar. Elim dolu. Bakın. Ben böyle bunları tamamlayayım. Son haliyle geleyim. Bakar mısınız? Muhteşem oldu, muhteşem. Ve final, bakın ne kadar güzel, harika bir model oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.